Hepinize merhaba arkadaşlar. Scary Teacher'a devam ediyoruz. Bölümden çıkmış. Ya da bölüme yapmayalım. Ben bile korktum ya. Arkadaşlar şimdi. Arkadaşlar yarın sabah Minecraft gelecek. Minecraft sevmeyenlerimiz olabilir artık. Ha, bu arada yeni seriye geçtik Minecraft'tan, bilmiş olun. Arkadaşlar görüyorsunuz. Anlayanınız var mıdır bilmem. Arkadaşlar şimdi size bir şey söyleyeceğim. Söyleyince ama izlenen
What should I wear to the masquerade party? Of course, <laughs> I can look good in everything.
izleyeceksiniz hep. Arkadaşlar Scary Teacher'ın hilelisi bu şu an. Şu yandaki işaret yok normal Scary Teacher'da. Yani oynanan varsa bilir. Olmadı bakın. Arkadaşlar şu an benim oynadığım özel bir Scary Teacher. Arkadaşlar tabii ki de bunu da GTA San Andreas'ın indirdiğim yerden indirebiliyorsunuz. Ama bunun 3-4 işlemi var. Onu söyleyeyim size. Şimdi
I look fabulous today. <laughs>
arkadaşlar. Oh. Aşağı indiği an bakın. Burayı değiştirdiler.
Bir saniye. Ha, bu. Arkadaşlar. Aslında bende
Oh, my beautiful hair. Everyone must be so jealous.
Tara tara. Birazdan ben senin kafanı tarayabilirsem tarayacağım. Anlayan anladı galiba espri. Arkadaşlar, istediğim kadar düşeyim. Bak şu an Scary. Oğlum sen de oyun yaptın. Zaten otursan bir şey olmayacak. Bence. Değil mi? Şeye çıkacak. Ama bir şey. Ha, şimdi olmaz ama. Olmaz ama şimdi.
Hadi. Burada yıldız olurdu. Oğlum. Arkadaşlar o gidişatı bile değiştirmişler. Baksanıza. Ha, pardon. Lan burası mutfak.
Işık
Scary Teacher'da bir aklı yok ya. Sen gelene kadar ben zaten
Ne yapayım ben?
Şimdi alacağım şunu. Burası değil mi diyor? Onu da kaldırmamışlardır inşallah. Ha. Bu. Arkadaşlar şimdi burası boş ya. Buraya giriliyor. Kaldırmışlar mı ya? Buradan arkadaşlar bir alt kata geçeceğiz. Buraya geçmenin yolu yok ama. Buraya geçmenin yolu yok. Arkadaşlar şu an yıldızım da yok ya. Baksanıza. Oha. Cidden mi? Genco 99 kuruş ne demektir yani? 1 lira ne demektir? Arkadaşlar 10 yıldız alacağım galiba.
Arkadaşlar şimdi o zaman. Oğlum ben de hareket ediyorum, o da hareket ediyor. Şuraya gidiyorum, buraya gidiyorum gibi. Arkadaşlar ben daha doğrusu nasıl söyleyeyim? Bunda pek iyi olan bir kişi, bir bölüm değilim. Ben bunda pek iyi değilim yani. Arkadaşlar şunu sıkıcı şuraya koyalım.
Hamur mamur.
Yani bari köprü yapmış olduk ha. Oha cidden mi? Bunu şimdi şöyle gelsek. Bu tarafa dönüyor. Şuraya gitsek. Al sen şunu da.
Falan geldi beni.
Ana geldi mi?
Benim bunlarda ses yok dedim. Bu kardeş nereye gitti acaba?
Odamın şeklini değiştirdim. Yatağımı cam kenarı.
Güzel.
Zaten siz benim odamı görmediniz ki.
Benim de telefon hiç gelmedi güzel.
Yo.
Arkadaşlar komşu geldi.
Ben gene de çok az biliyordum. Pembiş.
Hala video mu çekiyor?
Duvarları biliyorum. Pembiş pembiş bir şey galiba.
Hayır, duvar pembe mi be?
Arkadaşlar polis evi var.
Dümdüz duvar.
Şaka şaka. Polis basmadı. Hadi düşme.
Pembe ne?
O sos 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 sos.
Annem renkli duvarı alır mı?
No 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 no.
Sen kadın değil misin?
Hayır.
Arkadaşlar
Pembeyi seven biriyim ama duvar neden pembe?
I'm definitely the best chef in the world.
Çok
şimdi şuraya.
Ablamın duvarı bile pembe. Her taraf beyaz onun dışında.
Ha. No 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 no. Ha kapadın mı?
İyice Freddy oldu ha.
Ha iyi iyi iyi.
Bir şey diyeyim mi? Ben evde ışıklı gezmekten korkarım.
Yes yes.
Evde sanki biri var da ben ondan kaçıyormuş gibi hissi veriyor.
Ha.
Dur. Böyle bir montaj yapalım. Ben Freddy Krueger gibi seni takip ediyormuş. Korkuyor musun şimdi?
Hayır. Çünkü senin olduğunu biliyorum. Bilmesem... Hayır bir kere benim...
Çünkü mor.
Hayır bir kere benim kötü bir olayım var. Ben şimdi...
Çünkü
Hayır dur be. Kötü bir olay olmuş.
Arkadaşlar şimdi
Sabah kalktım İstanbul'daydı. Koltukta yatıyordum. Abim kalkmış şimdi. Hemen başındaki koltuğa ben hiç yapmadım.
go.
Merhaba, günaydın diyor. Sen misin diyorum. Bilmiyorum. Acaba şimdi yukarı baktım. Abi ben de kim konuşuyor diyorum. Ben tavana bakıp bakıp duruyorum. Rüya zannetmiştim ben.
Scary Teacher mi?
Aha.
Yükleyeyim mi?
Bilmem.
Online oynanıyor. O online oynanıyor ama
Scary Teacher Bey. Anım yani. Siz ne yapıyorsunuz orada?
bak şimdi bak heykel oldu.
Şunu da alayım.
Ya nasıl hareket ediyor?
Lan. Bak şöyle.
Oha harekete bak.
Ben şöyle bir yakınlaştırayım.
İmkansız.
Teşekkürler.
Allah'ım bu hala bizim internette.
Teşekkürler. Arkadaşlar Scary Teacher değil. Kendimize yol yaptık. Bir tane merdiven aldık.
Sen Scary Teacher mi oynuyorsun?
Daha şu an yükle.
Ben de
Ay
Online oynanırsa oynarız bari. Aslında ben başta GTA'ya geçtim. GTA atıp atıp duruyor. Bari Scary Teacher'a geçeyim dedim.
Selen.
Hı.
Arkadaşlar bu
158 megabayt mı?
Selen, alo.
This will always be my favorite
Evet.
Selen.
show.
ne?
Milyonluk
Arkadaşlar neden giremiyor ya?
milyonluk şey var ya.
Hı hı.
Takıldık,
Milyonluk kanalı.
Hı hı.
girilecek galiba. Bura.
Onun yerine yeni bir kanal açacağım. Vlog kanalı mı ne? Arada bir oyun da olacak.
Oğlum o benim kanalım.
Ben yüklemeyeceğim. Çok yer kaplıyor.
Hayır, ben annemin telefonu.
Yükle istersen.
Hayır, çok yer kaplıyor. Çok uzun sürer.
Bende 16 GB olduğu için tabii. Arkadaşlar videoyu bitiriyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. İyi oyunlar. Hepinize görüşürüz.